Başlangıç seviyesinde olan bağlamalarımızı tanıtıma devam ediyoruz. Evet, birkaç gün önce kısa sap olanları tanıtmıştık. Şimdi ise uzun sap olanları aradan çıkartalım istedik arkadaşlar. Başta tonlarını dinlediğiniz bağlamaların gayet güzel, hoş bir şekilde geliyor. Kendi çaplarında bence güzel bağlamalar. Evet, bağlamaları sizlerle paylaşmadan önce bağlamaların siparişlerini sadece ve sadece WhatsApp hattımızdan aldığımızı duyuralım. Videonun altında açıklama bölümünde detaylar yer alıyor. Yani WhatsApp numaramız mevcut arkadaşlar. Evet. Uzun sap olanlar da kısa sap olanlar gibi birebir aynı işçilikte yapılmıştır. E, her şeyi hemen hemen birebir aynıdır. Bu e, bağlamaların tekneleri ceviz, e, işte kiraz ağacından, işte e, kestane ağacından yapılmıştır. Karışık olarak arkadaşlar. Sadece dış görüntüleri şu şekilde kahverengi, işte siyahımsı gibi, kırmızı siyahımsı gibi e, yapılmıştır. Siz sadece renk olarak ayırt edeceksiniz arkadaşlar. Tekneler karmadır dediğim gibi, işte ben kırmızı olanı ya da kahverenginde olanı e, istiyorum demeniz yeterli olacaktır. Ton olarak da hemen hemen birbirlerinin aynılarıdır bağlamalar, bunu söyleyelim. Bir tanesini şimdi kenara bırakalım. İlk çaldığımızı sizinle paylaşalım. Tekneler otuz dokuz kırk santim boyunda hemen hemen. İşte dediğimiz gibi e, ya kiraz ya ceviz ya da işte kestane ağacından yapılıyor tekneler. Yaprak olarak yapılıyor. Kapak kısımları ladindir, koyu olarak yapılmıştır. Kapak kenarlarında şöyle siyah bir çıta e, şeklinde e, bir siyahlık var. E, bir döngü var. E, sap kenarında da devam ediyor. Aslında bu boyadır arkadaşlar. Farklı bir şekil versin diye bu şekilde yapılmıştır. Çıta değildir. Üst tarafta ses çıkış yeri vardır. Arka tarafta da ses çıkış yeri vardır. Bir de eşik altımız var. Eşik altımızın detayına girersek Pul veya kristal manyetik olarak adlandırdığımız bu sistem e, vardır. Kapağın alt tarafına yapıştırılır. Arka tarafta da bir jack yuvası olur ve istediğiniz her türlü ses sistemi amfiye bağlayabilirsiniz. Sap ağacımız gürgen ağacından yapılmıştır. Biraz beyaz ak gürgen gibi durur ama değildir. Bu biraz da koyu olabilir, biraz daha koyu olabilir veya biraz daha bunun gibi açık olabilir. Sap kenarları işte şu e, siyah boyalarla dönülmüştür. Ak gürgen ağacından yapılmış burgular yer alır. Aslında diğeri de e, özellik olarak aynı. Tekne ağaçları ceviz, kiraz veya kestane olabiliyor. Bunu sadece teknesi kahverengi siyahımsı gibi yapılmış. Kapak ağacı vesaire her şey aynı arkadaşlar. Eşik altı vesaire bunda da var. Sap ağacı, sap kenarları, akgürgen, burgular vesaire her şey aynıdır arkadaşlar. Evet, bu iki güzel bağlamamızın da alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Tabii bunların devamı var arkadaşlar. Elimizde bolca var ve çıkmaya da devam ediyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Fiyatlardan bahsedeceğiz ama bu bağlamaları eğer sadece kılıf ve bağlama olarak istiyorum derseniz e, fiyatı arkadaşlar dört yüz elli lira. Kargo da size ait oluyor. otuz otuz beş liralık bir kargo bedeli oluyor. Yani dört yüz seksen seksen beş liralara tekabül ediyor. Kargoyu siz ödemiş oluyorsunuz. Ama derseniz ki bağlama, normal bir kılıf, metot kitabı, takım teli, mızrabı e, ve kargo dahil olacak şekilde bize gönderin derseniz arkadaşlar onda da fiyatımız beş yüz elli lira oluyor dediğimiz gibi. E, sadece kılıf ve bağlama dört yüz elli artı kargo. E, ama işte bağlama, kılıfı, metot kitabı, takım teli, işte mızrabı, e, kargosu vesaire bunlar, e, bunları da e, almak istiyorum, komple set halinde almak istiyorum derseniz de beş yüz elli liralık bir fiyatı oluyor bağlamaların. Elimizde bolca mevcut. WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. E, şunu da söyleyelim, bu bağlamalarda daha önce de daha önceki videomuzda da söylemiştik. Garanti vermiyoruz ama birkaç kez kontrolden geçiliyor. E, geçiyor size gelene kadar e, arkadaşlar bunu da söyleyelim. Yani sorunsuz bir şekilde size iletmeye çalışıyoruz. Garanti vermiyoruz ama yine de arkasında duruyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunu da tekrardan dile getirelim. Tekrardan alıcılarına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Görüşmek dileğiyle.